Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 9. sınıf öğrencilerimizle birlikte Orta Asya Türk Göçleri konusunu işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz ders notlarının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de benimle birlikte kullanabilir ve notlar çıkararak dersi birlikte işleyebiliriz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Arkadaşlar, Türkler tarih boyunca birçok sebepten dolayı ana yurtlarından, kendi yurtlarından başka bölgelere doğru pek çok defa göç etmek zorunda kalmışlar. Türklerin ana yurtları bildiğiniz gibi Orta Asya. İlk göçleri 16. yüzyılda başladı ve 12. yüzyıl ve baktığımız zaman 4. yüzyıl ve 9. yüzyıllar arasında yoğunlaştığı bilinmektedir diyoruz. Peki Türkler neden göç ettiler? Birazcık da buna değinmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, iklim Türklerin göç etmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi. İklime bağlı olarak gelen kuraklık, salgın hastalıklar, hayvan hastalıkları, otlak ve tarım alanlarının daralması iklim sebebiyle Türklerin göç etmelerinin ana sebebi olarak karşımıza çıkar. Bunun dışında Türkler nüfus artışından dolayı da göç etmişlerdir. Yaşanılan topraktaki artan nüfusu beslemekte yetersiz kalıyor. Yani bir bölgede yaşadığınızı düşünün. Bir zaman nüfusunuz 200-300 iken bir bakıyorsunuz bir ara 1000-2000'lere çıkıyor. Bu da oranın artık size yetmeyeceğini gösterir. Bundan sonra da Türkler bu şekilde göç hareketlerine başlamışlar. Bunun dışında göçün bir diğer sebebi siyasi ve sosyal durumdur arkadaşlar. Boylar arasındaki mücadeleler, çekişmeler, başka ülkelerin baskıları, Çin, Moğol baskıları. Türk boylarının birbirine bağlılığı, yani bir boy göç edince diğerinde zaman zaman göç etmesi, yani arkadaşlık ilişkisi diyebilirsiniz. Ya da yeni yurt edinme düşünceleri de Türklerin göç sebepleri arasında yer alır. Bunun dışında Türkler bağımsız yaşamak için de bulundukları yerlerden göç etmişlerdir. Bildiğiniz gibi Türkler bağımsızlığına düşkün bir millettir ve esir kalmaktansa göç etmeyi tercih etmişlerdir. Genelde Türk boyları siyasi mücadeleyi kaybettiklerinde başka birinin hakimiyeti altında yaşamaktansa göç etmeyi seçmiştir. Yani Türkler için esir yaşamaktansa ölmek daha yeğdir. Bunun için Türk toplulukları esir yaşamaktansa göç etmeyi tercih etmişlerdir. Gelelim Orta Asya Türklerinin göçlerinin sonuçlarına. Burası bizim için gerçekten çok önemli bir nokta. Arkadaşlar, Orta Asya'dan çıkan Türkler dünyanın dört bir tarafına dağıldılar. Zaten harita üzerinde de görebilirsiniz. Orta Avrupa'ya, Anadolu'ya, İran'a, Sibirya'ya kadar yerleştiler.
Baktığınız zaman bazı tarihçilerin söylemine göre Bering Boğazı'nı geçip, yani şu işaretlediğim, üzerinde gittiğim kırmızı oku geçip Avrupa'ya, özür dilerim Amerika'ya kadar bile ulaşan Türklerin olduğu. Zaten Kızılderililer hani Türktür lafı buradan geliyor. Yani dünyanın her tarafına Türkler dağılmıştır. Göç ettikleri yerlerde de pek çok devlet kurmuşlardır. Dünyanın değişik bölgelerine giden Türkler çok farklı kültürlerle ve toplumlarla etkileşim içerisine girmişlerdir. Bazı toplulukları etkilemişler, bazılarından da etkilenmişlerdir. Bu etkilenmeler sonucunda Türk boyları arasında siyasi, sosyal, kültürel ve dini farklılıklar ortaya çıkmıştır. Ayrıca göçler Türk tarihini bir bütün halinde incelemeyi de maalesef imkansız kılıyor arkadaşlar. Türkler çok çeşitli yerlere dağıldıkları için biz Türk tarihini çok dağınık şekilde bulabiliyoruz. Bu yüzden bütün halinde incelememiz Türk tarihini çok zordur. Kültürel etkilenmenin milli benliğin kaybedilmesine yol açacak kadar büyük olmasına asimile olmak denir. Asimilasyon konusunda iki kuralımız var arkadaşlar. Sayısal olarak daha kalabalık olan azınlıkta olanı etkiler. Diyelim ki biz göç ettik gittik. Nüfusumuz 5000. Gittiğimiz yerdeki millet 10.000. Biz onlara benzeriz. Bu durum genellikle böyle olmuştur. Bunun dışında ikinci kuralımız kültürü daha gelişmiş olan az gelişmiş olanı etkiler. Diyelim ki biz Türk kültürü olarak nereye gittik? Mesela Yunan kültürüne gittik. Yunan kültürü bizden belki de daha gelişmiş bir kültürse biz onlara benzeriz. Tam tersi. Mesela diyelim ki bir ne kültürü olsun arkadaşlar? Afrika'nın bir yerel bir kültürü olsun. Onlar gelsinler mesela, onlar bize benzerler. Yani güçlü kültür güçsüz kültürü ezer diyebiliriz. Bunun dışında Türkler başka kavimlerden başta din olmak üzere birçok konuda etkilenmişlerdir. Diğer yandan dünyanın neresine giderlerse gitsinler ordu ve devlet teşkilatı konusunda kesinlikle etkileyen taraf bizim milletimiz olmuş arkadaşlar. Çünkü dünyanın en köklü askeri kültürü Türklere aittir. Biz bunu nereden anlıyoruz? Biz bunu Metehan'ın kurduğu onlu sistemden anlıyoruz. Dünyanın birçok ülkesinde hala bugün bile Metehan'ın kurduğu onlu sistem kullanılmaktadır. Bu da ordu ve devlet teşkilatında Türklerin diğer milletleri etkilediğini gösterir. Son olarak Türklerin konar göçer yaşantıları atın sağladığı avantaj göçlerin sebebi değil, göçleri kolaylaştıran etkenlerdir. Yani konar göçer olmamız ya da atlı bir toplum olmamız, bunlar göçün sebebi değildir. Yani niye göç etmemizin sebebi bunlar değildir. Bunlar göçlerimizi kolaylaştıran şeylerdir. Çünkü Türkler zaten göçebeliğe alışkın, rahatlıkla gidebilmişler bir yerlere. Çünkü atı kullanıyorlar, ulaşım kolay sağlanıyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu konumuzu da bitirdik. Diğer dersimizde de Ordu Millet Türkler konusunu işleyeceğiz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimler açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.